Hanımefendiler, beyefendiler, karşınızda yepyeni bir sokak programı. Sorunu seç. Bu bizim ilk bölümümüz. Sizin kadar biz de çok heyecanlıyız. Pardon, kulaklığım düştü. İster eğlendiren soru, ister düşündüren soru. Tamam mı? Kulaklığım yine düştü. Burayı da keselim. Ama dikkat, cevapları o kadar da kolay olmayabilir.
Değil. Sorumu değiştirmek istiyorum.
Size vereceğimiz bu soru kartlarından herhangi birini seçeceksiniz. Bakalım kim şanslı çıkacak ve kim sorusunu seçtiğine pişman olacak.
Buradan bir doğru cevap geldi.
Dın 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 dın.
Ve soruları doğru cevaplayan herkese sürpriz hediyelerimiz olacak.
Yes! Yes!
Her akşam saat, her pazar günü saat akşamda, yok olmadı, ne diyeceğiz oraya? Biz hazırız. Sokak hazır, kameramanlar hazır. O zaman başlayalım. Her pazar akşam 10'da sizlerleyiz. Bekliyorum, takipte kalın.